Yeni Mesaj Gazetesi'nin pazartesi yayınlanan nüshası Türkiye'de yer alan NATO üslerini bir harita üzerinde gösterdi. Sayın Başbakanımız Türkiye NATO toprağıdır diye boşuna dememiş. 40'a yakın nokta NATO konsepti çerçevesinde kullanılıyor. İşgal altındaki Irak'ta dahi bu kadar NATO üssünün bulunmadığı düşünüldüğünde Türkiye'de işgale gerek yok, fiili ve hukuki bir yerleşim zaten vardır diyebiliriz. Biz Malatya Kürecik'e konuşlanan füze kalkanını İzmir'in NATO Kara Kuvvetleri Komuta Merkezi olduğunu ve taleple gelen Patriotların yerleşeceği yerleri basından öğrenmiştik ama 40'a yakın noktayı CIA'ya yakınlığıyla bilinen Washington Enstitüsü ifşa etti. Bu hakikatin Türk kamuoyu tarafından da bilinmesi istenilmiştir. Zira Türk milletinin rızası olmayacağı bir Suriye müdahalesinde siyasi irade NATO'nun işine karışmayız diyerek tüm sorumluluktan sıyrılacaktır. Ülkemiz yabancı askerler, ajanlar ve radar istasyonlarıyla sarılmış durumda. Kırmızı çizgileri kalmayan Türkiye artık içte de hiçbir devlet mahremiyeti taşımıyor. Suriye meselesinde bugüne kadar istenilen neticeyi alamayan Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'deki konuşlanmasını tamamladığında Suriye'yi Türkiye eliyle vurabilir. İngiliz Times gazetesi Esad Suriye'de kimyasal silah kullanmaya çalışırsa Kıbrıs'taki İngiliz üslerinden Suriye'ye müdahale edileceğini yazdı. Türkiye'deki ummalı çalışmalara bakılırsa esas müdahale ise bizim sınırlarımızdan yapılacaktır. Irak'ta Saddam'ın devrilmesi için güç kullanımına kimyasal silah yalanıyla meşruluk kazandırılmıştı. Esad'a aynı bahaneyle tıpkı Saddam gibi bir son hazırlanırken elbette ki NATO toprağı olan Türkiye'de devreye girecek ve ülkemizde Esad'ın gitmesine yardımcı olacaktır. Türk coğrafyasının zemininde NATO güçlerinin hakim olması, Türk milletinin iradesinin de yavaş yavaş kaybolması manasına gelmektedir. Bugün milli irade, Amerika Birleşik Devletleri NATO vasıtasıyla istediği her coğrafyaya girebilsin mi diyor acaba? Türk iradesi ne istediğine karar vermelidir. Bu sorgulamayı kendi nefsinde yapmalı, milli menfaatlerine göre şekillenen milli iradeyi devreye koymalıdır. Türkiye bir NATO toprağı değil, vatandaşlarının özgürce yaşadığı bağımsız bir devlettir. Profesör Doktor Haydar Baş.